Reyyan Hanım emin misiniz?
Emin olmayacak ne var? Alt tarafı bir pasta yapacağım.
Peki neden ağlıyorsunuz?
Güzel bir pasta olsun istiyorum ondan.
Ağlama. Biz şimdi hemen hallederiz. Hasiye. Hadi geç. Sen şimdi onu hele.
Hadi.
Reyyan? Ha, sonunda çıkmışsın odadan. Ya, biz de seni pek rahatsız etmek istemedik.
Reyyan, nasılsın kızım?
İyiyim. Sağ olun.
İyi, iyi. Çok daha iyi olacak. Biz annemle Şükran teyzelere gideceğiz. Yani haber vereyim dedim.
E niye? O gelmeyecek miydi zaten?
Bir süre daha kalacakmış orada. Annem de görmek isteyince ben de yalnız bırakmayayım dedim. Yani sen de gel diyeceğim de dinlenmek istersin diye.
Yok, ben burada kalsam daha iyi zaten. Miran'ı gördünüz mü?
Miran giderken çok kötüydü kızım.
Acil bir işi çıkmış, o yüzden gitmesi gerekti. Ama muhakkak gelecekmiş. Yani geç de olsa geleceğim öyle dedi.
Ne yapıyorsun sen ha? Hun öyle mi helenir? Tamam bırak, tamam bırak. Mahvettin.
Tamam canım bir şey yapmadım. Un alt tarafı bir şey olmaz o kadardan.
De, tamam dur, ikiniz de bırakın. Ben kendim yapacağım. Hadi çıkın siz. Tamam lütfen bırak hadi. Sen zamanın kıymetini bilemesen de ben bileceğim Miran. Bu acının da üstesinden geleceğiz.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede? İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Bu mutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni. Zincirleri yüreğimin artık sende. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni.
Zincirledi yüreğimin adı sende. Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha acı bir hasret bulunmaz. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla
Çok güzel. Çok güzel.
Senin gibi.
Mavi, sonsuz, özgür. Ya bu yere serilmiş gökyüzü gibi. Sanki gökyüzü yerde, ben de gökteyim.
Benim gibi.
Nasıl?
Ben de senin gözlerindeki mutluluğu görünce kendimi gökte hissediyorum bebeğim.
Ya bu çok güzel.
Biraz geç oldu ama seni en çok istediğin yere bugün getirmek istedim. Çünkü bugün bizim ilk sevgililer günümüz. Sevgililer günün kutlu olsun sevdiğim.
Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Yok, ağlatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha güçlü bir hasret bulunmaz. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.